İnegölspor pazar günü deplasmanda yapacağı Bozüyük Spor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Basın sözcüsü Tahsin Hasanoğlu sahadan galibiyetle ayrılacaklarını söylerken takımda sakat Raif dışında eksikliklerinin olmadığını ifade etti.
Evet, ikinci yarı başladı. İlk yarı
İnegölspor'da Bozüyük maçının hazırlıkları aralıksız devam ediyor.
Zaman zaman İnegölspor, zaman zaman da Zeytinburnu Spor hem uzaktan hem de cılız ataklarla gol aradı. Zeytinburnu stadında hemen maç başlar.
Geçen Zeytinburnu beraberlikten sonra
Basın sözcüsü Tahsin Hasanoğlu sahadan galibiyetle ayrılacaklarını söylerken takımda sakat Raif dışında eksiklerinin olmadığını ifade etti.
Zeytinburnu Spor'un aldığı ceza sebebiyle boş tribünlerde.
Geçen Zeytinburnu beraberlikten sonra dediğiniz gibi Bozüyük deplasmanı daha zordur. Zaten hedef bizim yine üç puandır. İnşallah pazar günü alıp döneceğiz İnegöl'e. Takımda kadro olarak Raif'in sakatlığı sürmektedir. Onun dışında sarı kart, sarı kart cezalısı yoktur. Biz yönetim olarak inşallah teknik heyeti destekleyerek üç puan alacağımıza inanıyorum.
Taraftar gidecek mi bu maça?
Taraftar götürmeyeceğiz. Büyük ihtimalle yönetim olarak da yani kap, genel kaptanın dışında yönetim olarak da gitmeyeceğiz.